Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Ponçik Play'ın evini gezeceğiz ve Ponçik Play'ın yanına gideceğiz arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri tüm şeklinde açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bir sonraki videomuzda hangi YouTuber'ın yanına gitmemi istiyorsanız yorumlar kısmında bizlerle birlikte paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Hadi gelin şimdi Ponçik Play'ın evini gezerek videomuza başlayalım. Öncelikle hızlı bir şekilde Ponçik Play'ın evinin önüne ışınlanıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, hızlı bir şekilde Ponçik Play'ın evinin önüne geldim. Şimdi ise evinin içerisine girelim ve hangi eşyalara sahip onlara göz atalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Ponçik Play arkadaşımız tam olarak arka tarafımda duruyor. Ve üzerinde YouTuber'lara özel olarak verilen logosu da bulunuyor arkadaşlar. Hadi gelin biz evini gezmeye başlayalım. Öncelikle evinin bu kısmında oyun parkına benzer bir yer bulunuyor. Bu kısma geldiğimizde ise çok güzel bir alanı var arkadaşlar. Ve burada unicorn yatakları ve bu kısımda da DJ stüdyosu bulunuyor arkadaşlar. Bir üst kata çıktığımızda ise bizleri görmüş olduğunuz gibi Hello Kitty paketi karşılıyor arkadaşlar. Burada bir adet pandalı mikrofonu bulunuyor ve duvarlarında çok acayip süsleri bulunuyor arkadaşlar. Bu kısmı ise görmüş olduğunuz gibi sinema salonu olarak düzenlemiş. Yine bu kısma geçtiğimizde ise görmüş olduğunuz gibi kuaför salonuna benzer bir bölme inşa etmiş. Bu kısımda ise arkadaşımızın tuvaleti ve banyosu bulunuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ponçik Play arkadaşımızın evi bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri tüm şeklinde açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlar kısmına video fikirleriniz ile birlikte oyundaki isminizi de yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.